Ben seni dur şuradan bir öpeyim. Dur şuradan. Şu aradan ben seni bir öpeyim. Taşıyabildin mi?
Ay dönüyor.
İleride de var.
Şişeyi ne yapacaksın?
Su dolduracağım. Doldurmaya yardım eder misin baba?
Gel. Buradan dur.
Yeter baba.
Taşıyabildin mi?
Ay dönüyor. <laughs> Birisi bana, birisi abime. Bak bu da bana. Bu da bana kaldı. Aa, bu da salıncak. Bebek salıncağı.
Evet kızım. Şu üstüne bir şey koy da uçmasın. Ramazan'ın ikinci günündeyiz şu anda. Yine köydeyiz, köy evindeyiz. Artık işleri bitirme aşamasına geldik. Bitirdik sayılır. Son gündeyiz. Yani boyalar, moyalar, daha önceki videolarda size söylediğim ne varsa onların hepsini hemen hemen bitirdik. İşte bahçe sürüldü, hazır. Tohumları, fideleri bekliyor. Ev boyandı. Bahçede ne yaptık biraz sonra göstereceğim. Bizim Zümra'yı tutamadık. Hemen bu evi bu hale getirince bunun da bahçede neden olmadığı ile ilgili <laughs> bizi taciz etmeye başladı. Bunu da getirdik. Biz bununla ilgili biraz bilgi vereyim. Bu hamak şöyle beşik şeklinde çok güzel duruyor değil mi? Daha önce tatile gittiğimiz Kemer'den almıştık dostlar. Böyle sahilde gezerken gözümüze ilişti. Kendi evinin bahçesinde bunları böyle koymuş, asmış böyle. Çok hoşumuza gitti. Onun üretimini yapıyormuş. Bu da bindi. Daha küçüktü o zaman. 6 aylık falandı. Böyle hoşuna gitti falan, dedik ya biz bunu alalım. Normal bu marketlerdeki satılıyor ya böyle. Geliyor ya 20 liraya 30 liraya falan. Onlar gibi değil. Gerçekten çok kaliteli hasır ip. Çocuğun güzel işçiliği var. Biz orada ödemesini yaptık. Sonra bize gönderdi.
yani saçma sapan şeyler bile hiç hak etmeyerek inanılmaz fiyatlara geldiği durumlardayız şu anda. Hanım da içeride, diğer çocuk da şu anda bizim uzaktan eğitimle evde ders görüyor. O takılmıyor bize. Diğer oğlum. Şimdi bunu yapacağız. Buna da yer bulursak onu da yapacağız. Ve bugün evin son geldiği durumu sizlerle paylaşacağım dostlar. Tamam mı?
Hı hı hı.
Binecek mi?
Terlikler çıkarsın. <laughs>
Aha. Böyle sallan, tamam mı burada?
Biraz sallasın.
Güneş geliyor mu? Üstünü örteyim mi?
Geliyor geliyor.
<laughs> O da oradan kalkacak.
Kaldıracağız, kaldıracağız. Tamam. Şimdi onun etrafına dola.
Oy. Beni tarttıysa tamam, herkesi tarttı ama benim popo yere çarptı.
Ama olmadı.
<laughs> Bunu ayarını yapamadık.
Otur babacığım.
Evet.
Otur.
Deneme zamanı bakalım. Biraz boyunu yükselttik. Herkes binebilsin, aşağı çarpmasın diye.
Evet şimdi oldu.
Tamam.
Şimdi oldu.
Getir bakalım kitabımı, telefonumu, çayımı. Ne çayı ya?
Ramazan.
Ben de sallanacağım.
Çay sonra. Tamam, tamam oldu. Gel kızım gel. Oradan koşarak atla benim kucağıma. Oradan koşarak atla. Koş. <laughs> Koş. Atla. Oh, oh.
Kitabımı okurum.
Efendim?
Burada büyüyünce burada böyle oku. Burada şey biterim, okurum kitabımı.
Yani iyi yani. Keyifler yerinde yani.
Evet.
<laughs> Ben seni dur şuradan bir öpeyim. Dur şuradan. Şu aradan ben seni bir öpeyim.
<laughs>
Yok.
Bunun yerini değiştirdik dostlar. Hafif şuradaydı. Oraya taş falan koyunca orayı ferahlatalım dedik. Bu tarafa çektik. Burada da toprağı biraz yumuşattım. Burayı iyice çaktık. Şimdi sağlam oldu. Güzel oldu. Bugün çok fazla işimiz yok. Etrafta çer çöp bir şey varsa onları toparlayacağız. Dediğim gibi boya vesaire bu tarz şeylerin hepsi bitti. Sadece yarın temizlikçi hanımefendi gelecek. Temizlik yapacak. Ondan sonra eşyaların zamanı geliyor. Şu taraflarda bu arıkta biraz sonra gideriz. Biraz çerçöp vardı. Onları toparlayacağım. Ondan sonra bakalım devam edeceğiz.
Çöp toplamaya gitmiştik ama ben kaç yaşına
Nasıl? Anlamadım.
bir çöp toplamaya gitmiştik ama sen de vardın. Annem yoktu, evde kalmıştı. Ama o zamanlar Muğla'daydık.
Evet.
O zamanlar yani evet o zaman bu ev yoktu.
Ortaca'daydı.
Bu ev yok.
Doğru mu sence bu çöpleri atmaları?
Hayır. Doğru değil.
Hayır.
Doğru değil baba.
Ne yapmak lazım peki?
Bu çöpleri çöpe atmalıyız.
Çöpleri çöpe atmalıyız. Aslında çok basit bir şeymiş ya.
Evet.
Allah Allah, niye yapmıyorlar acaba? Kafalarında bir sorun olabilir mi acaba?
Evet.
Problemleri var değil mi kafalarında?
Evet. Hay hay hay.
Allah!
<laughs>
Dostlar şimdi böyle biz uğraşıyoruz ya. Dışarıdan gelenin, şehirden gelenin bir hevesi oluyor, bir heyecanı oluyor, bir gazı oluyor. Ayağını toprağına basmak istiyor, bir şeylerle uğraşmak istiyor, güzelleştirmek istiyor etrafını, durduğu yeri. Köydeki insan da bıkmış, yıllardan beri çalışmış. Tabii bazı politik sebepleri de var. Ne bileyim, kendince bıktığı durumlar var. Yıllardan beri çalışmış artık emeğinin karşılığını alamayan insanlar var vesaire. Köylü köy işlerinden bıkmış, şehirli şehir <laughs> işlerinden bıkmış. Kendi adıma konuşmam gerekirse bakın yine 06 plaka. Yani buralarda <laughs> çok dışarıdan gelenler var tabii ki. Uyum sağlayabilen, bunu başarabilen, insanlarla iyi iletişim içinde olabilen sürdürülebilir bir şekilde yaşayıp gidiyor. Kendini hep üzerine basa basa söylüyorum. İnsanın kendini tanıması lazım ya. Nerede duracağını, ne istediğini, istediği şeyin seviyesini biliyor olması lazım. Yoksa saçmalayabiliyor. Ya keyfinizin kahyası ne istiyorsa onu yapın. Yeter ki toprağı, doğayı, insanı, hayvanı sevin de. Kendime söylüyorum. Kimseye bir şey söylediğim falan yok. Sev de diyorum. Yani keyfinin kahyası ne zaman ne yapmak istiyorsa onu yap. Şimdi bunu yapmak istiyorsun, yap Murat. Yapmak istemiyorsun, bırak. Tamam, bitti. Kimseye sarma yani. O yüzden ben kendi ölçümü bildiğim sürece mutlu olacağıma inanıyorum hep yani. Aa, benim kızım gelmiş. Yani bu bizim <laughs> yaptığımız çoğu köylüye garip de tuhaf da gelebilir. Yani ya baksana nelerle uğraşıyor falan. Hani öyle konuşuyorlar. Ben görüyorum. Onlara göre anlamsız gelebilir. Bize göre anlamlı gelebilir. Veya bizim onlar yaptığı bir şey bize göre anlamsız gelebilir falan. Böyle gidiyor bakalım hayat.
Az önce size dedim ya, şu an yorulduğum için ve susadığım için burayı bırakıyorum başka güne. Kızım götür bakayım. Evet evet evet. Evet aferin, götür bakayım. Ay sana ben kurban olayım. Hay ay oy aferin kızım. Sen ne yapıyorsun Melek?
Ben çok susadım.
Ha? <laughs>
Çok susadım. <laughs>
Ya öyle işte, bu işler böyleymiş. Burayı böyle şimdi ne yapıyoruz?
Taşları getirmiştik ya. Şöyle.
Oraya doğru öyle gidecek.
Ha, oralarda çiçek ekilecek.
Çiçek ekeceğim buraları da.
Evet.
Bunları nereden aldık?
Atıyorlar ya şeyler belediyeden.
Belediye kullanmadığı taşları atıyor. Onları da insanların almasına izin veriyorlar. Bazı yerleri kırık dökük yani, o yüzden. Onları biz de getirdik buraya. Evet, şimdi onu çöpe atacağız kızım. Sen acıktın mı?
Acıktım. Benim yemeğim var burada.
Ha? Ne var arabada?
Pilav ve pilav ye ve o şey neydi o?
Pilav mı?
Ayran.
Ayranla pilav var. Çok güzel.
Ve kaşık.
Tut tut tut, ben taşıyamıyorum. Tut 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 kızım, tut kızım. Tamam, buraya koyalım.
Şimdi
Şu önümüzde. Evet. Ay.
şimdi su getireyim baba sana.
Evet dostlar. Efendim?
Su getireyim mi?
<laughs> Su getireyim mi sana diyor. Ben akşam istem olur mu kızım?
Hı?
Oruç olduğum için. Tamam mı kızım? Dostlar, bunun ne olduğunu tahmin ediyorsunuz. Ne olabileceğini. Güzel bir kuş yuvası. Hep merakımızdı.
Ben de zaten bu tahmin ediyordum kuş gibi.
Tahmin ediyor muydun? Çak. Allah Allah. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Düştüm ya. Ya o nasıl bir güç öyle ya? Oh. <laughs> Ama bir yanlış bir şey yaptın. Ne yaptın kızım?
Ne? Ne yaptım?
O böyle ağzına
Hı?
diktin. Bardak nerede? Bak seni izliyorlar şu anda.
Bir şey olmaz, bardak almadık ki. Annem bardak almamış.
Ama onun yanlış olduğunu biliyorsun değil mi?
Yanlış olduğunu biliyorum. Çünkü annem bardak almamış o yüzden.
Aha. Bana sorsaydın. Bu seni izleyen arkadaşlarım var ya.
Hı.
Belki bunun doğru olduğunu anlayacaklar. Ben yaptım ama siz yapmayın de. Yanlış yaptım de. Söyle arkadaşlarıma.
Hayır sen.
Ama söylemen lazım.
Tamam. Ama ben arkamdan oynayayım.
Yaptığın için söyleme. Tamam.
Arkamdan hadi bakma. Bakma. Dün unuttum, bir daha söyle.
Arkadaşlar benim yaptığım yanlıştı, özür diliyorum. Siz sakın yapmayın de. Tamam.
Hadi. Arkadaşlar benim yaptığım yanlıştı. Siz de yapmayın.
Onlar yapmasın lazım. <laughs> Tamam.
Evet, son halini sizlerle paylaşıyorum dostlar. Ramazan'ın ikinci günü Köyceğiz'deyiz. Şöyle ağaçları gövdelerine kadar beyaz beyaz kireçledik. Dün kireçlediğimde az mı çok mu yaptım diye düşünüyordum böyle, çünkü ağacın altındaki ağacın kendi rengi de gözüküyordu ama bugün tekrar geldiğimde tam böyle beyaz olmuş. Geldiğimizde böyle çok şaşırdık. Çok güzel olduğunu gördük. Bembeyaz olmuş. Bunlardan keyif almayanlar olabilir. Bizim ne söylediğimizi çok anlamıyor olanlar olabilir. Kamil abi! <laughs> Kamil abi. Kamil abi de işinden geliyor. Şimdi onlara boyadık dostlar. Bu taşlarımızı etrafını böyle güzel bir şekilde hanım yaptı, uğraştı. Onun o heyecanı, o hevesi, o gazı için şu an inan her şeyi veririm. Çünkü moralinin bir şekilde bir sıkıntı olup bozulduğunu görürsem eğer gerçekten çok üzülürüm ve <laughs> yani hiç gerçekten çok heyecanlıydı ve çok istekliydi. Onu bu seviyelere getirene kadar çok mücadele etmedim ama bu seviyeye gelmesi tabii ki Allah da yardım ediyor vesaire ama bu seviyeye gelmesi bir aşama, bir seviye olduğu için ben biliyorum yani ne olduğunu ve çoğunuz da bunu yaşıyorsunuz biliyorum. Evet, konuşuyorum çok. Buraları boyadık. Görüyorsunuz çiçekler yavaş yavaş açmaya başlıyor ve ben burayı tuttuğumda geldiğimde çiçekli bir bahçeyle karşılaşacaksın demişlerdi. Bakalım şimdi yavaş yavaş Nisan, Mayıs da geliyor. Bakalım bahçe kendini nasıl gösterecek? Biz de merak ediyoruz. Ağaçlarımız yavaş yavaş yapraklanmaya başladı. Şu şekilde böyle yine böyle bir tur daha göstereyim. Evet. Taşlar boyandı. Bu hanımefendinin ve çocuklu ailelerin gelip misafir olarak geldiğinde çocukların eğleneceği, değil mi kızım? Arkadaşların geldiğinde burada sallanabilecekler mi? İzin verecek misin?
Evet. Hı hı.
Senin mi oldu bu?
Hı hı.
Oh ne güzel. Oraya bir salıncak koyduk dostlar.
Burası da
Diğer hamağı da buraya koyduk. Koca gidi insanlar geldiğinde dur ya çok yoruldum ya yolda falan deyip oturayım. <laughs> Ben biliyorum yani bizim arkadaşlarımız, dostlarımız, <laughs> akrabalarımız böyle geldiğinde dur ya şöyle bir oturayım bakayım Murat hep görüyordum ya videolardan deyip böyle sallandığı yer olabilir. Ondan sonra şöyle aslında kamerayı ben çevireyim dostlar.
Komple beyaz yaptık. Ön demirler hatırlıyorsanız siyahtı. Şu demirler var ya, onlar siyahtı. Onları beyaza boyadık. 2 kat falan geçtik. Şu aşağıdaki taşları da hanım beyaza boyadı. Şurayı görüyorsunuz, dikkatinizi çekti mi? Orası siyah ve kirliydi. Orayı tam siyah böyle değil de hani yeşile gidebilecek bir renk olarak düşünüp bu griyi, kirli gri derler, kırık gri derler. Bu rengi boyadık. Bu şekilde oldu. Bilmiyorum, fikirlerinizi siz de paylaşabilirsiniz. Ondan sonra bu asmamız var burada. Asmamız yavaş yavaş çiçekleniyor. Asma ile ilgili şarkılar gelmiş olabilir aklınıza. Ondan sonra bunlar yerine kalkacak. Çöpe atacağız ve evet. Görmeyenler için, daha önceki videoları izlemeyenler için şu yaptığımız tülleri de göstereyim. Hemen bir bahçeyi de göstereyim. Hızlı geçeyim. Daha önce izleyenler sıkılmasın. Şöyle tül yaptık dostlar. Etrafı çevirdik. En azından hattımız belli oldu. Gene burayı da böyle çevirdik. Acele edeyim, koşayım. Heh. Böyle burayı da çevirdik. Buraya kadar. Şurada bir kümesimiz için hafif kapı bıraktık bir tane. Şöyle bir kapımız var. Orası kümes. Buraya boya <laughs> yetmedi. 2,5 kaldık ama artık oraya bakacağız. Ya beyazdan yapacağız. Artık çok önemli değil orası. Şimdi şeyi göstereceğim size. Yatak odası için boyalarını tamamladığımız, tabii şu bazılarının altları görünmüyor. Onlar aşağıda olacağı için oralarda hem boya yetmedi hem de aslında yetti. Yani buralara yetmedi. Önemsiz yerlere yetmemesi çok önemli değil. 10 tane, 4 tane alta düşünün dostlar. 4 tane de aynı şekilde onların üstüne düşünün. 2 tane de başlık olmak üzere bir yatak odası çıkacak. Burada aslında bizim kendimizi test ettiğimiz bir duruma da ben bakıyorum. Kendimizi test ediyorum. Ne o? Hani hep diyoruz ya minimal hayat, minimal hayat falan bilmem ne. Acaba biz buraya geçtiğimizde o seçtiğimiz ve sürekli insanlara böyle anlattığımız şeylerin içinde biz acaba ne yapıyoruz? Nasıl oluyor? Aslında onu da görmek açısından adım adım göç aşamasını adım adım, adım adım çok dikkatli olarak gitmeye çalışıyorum dostlar. Bizim 3. senemiz tabii ki. Bu koltuklar burada vardı. Bunları temizlettirmek için halı yıkamacıyla görüştük. Hanım 60 lira fiyat almış. 60 lira bir tanesine, 60 lira bir tanesine. Evde duran eski halılarımız vardı. Onları da şu evin içinde şöyle en azından bir göstereyim. Burası benim ofisim olacak dostlar. Makinelerimin bazılarını getirdim. <laughs> Buraya karşı ofisim. Burası home ofisim olacak dostlar.
Kızım geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evin içini tam tur, tam ev turu için dostlar eğer isterseniz daha sonra tam ve tüm ev turunu yapacağım. Her şey bittikten sonra bu videoya ait olsun diye gösteriyorum sadece. Hatırlıyor musunuz, bir emekli videosu çekmiştim. İstanbul'dan Köyceğiz'e göçmüşlerdi. Emekli bacanak vardı iki tane. Hatırlıyor musunuz? İzleyenler bilir, hatırlar. İzlemeyenler de, bizimle yeni tanışanlar da kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum ama şurada geçiriyorum şu anda. Şu anda geçiriyorum şu anda. Bu paletleri Şeref abi verdi sağ olsun, dedi ki kardeşime helal olsun. Paletlerin yatak odasına dönüşmesini de onun bacanağı Candan abi sağ olsun bize yardım edecek. Onlara da tekrar bu video aracılığıyla teşekkür ediyorum. Onları es geçmeyeyim.